Herkese cümleten selam olsun arkadaşlar. Bugün Emre ile çok böyle acayip bir deney yapacağız. Gördüğünüz gibi aga be. Lan şimdiden yazma ya. Biz videoya yeni başladık. Şimdiden aşkım başkım falan yazma. Aga be, kız arkadaşlık isteği atmış şimdiden. Bak ya. Seni seviyorum aşkım yazmış ya durumuna. Aga be. Bu videoyu Emre montajlayacak, buraya bir şey koysun. Evet gençler, şimdi seni seviyorum aşkım yazmış ya durumuna. Agar bu ne yapmak istiyor? Bak Emre, deney yapıyoruz sadece. Aynen, yani bu hiç böyle nasıl söyleyeyim, şimdilik olan bir şey değil. Arkadaşlar bugün takipçilerime sevgilim şakası yapacağım. Bakalım tepkiler neler olacak. Mesela söyleyeceğim ki işte selam, sevgilime imza verir misin? Ha bir de kombinini imzalar mısın? Bak ne yapmış. Abi sevgilinin nickini ver, hemen vereyim. Sevgilinin nickini ver, ağlayacağım. <laughs> Aga be. Gençler bu deney bu çok mükemmel olacak. Nickini yazdım. Tamam hemen mutlu olun bu arada ya yazmış. Video ya bu. Arkadaşlar kendimi saklayamadım. Çaktırmayın. Ana <laughs> aga be. Tepkileri merak ediyorum sadece. Aynen bu bir tepki videosu. Gençler yanlış anlayan olmasın yani. Biz burada sadece bir deney yapıyoruz. Tepkiler önemlidir. Evet, ne yazmış? Aa sevgili. Bakın görüyor musunuz? Bizi sevgiliyle düşünen birisi yok. Görüyor musunuz? Yani adam resmen şaşırmış. Süren ver ama veririm, unutma, hayırlı olsun demiş. Selam, sevgilime imza verir misin? İsmi Destiny, aynen verdim demiş. Bir tane soru yazalım. Böyle buradan bir tane soru yazalım. Görelim ne yazacak. Arkadaşlar bu video için neredeyse 50 artı beğeni istiyorum. Lütfen yapalım. Teşekkürler. Ne diyorsun? Yakışıyor muyuz sence? Bir tane böyle bir soru verelim. Görelim cevap ne olacak. Cevap benim için önemlidir. Arkadaşlar yani nasıl söyleyeyim? Bu videoyu Emre ile Discord'da böyle nasıl söyleyeyim? Böyle bir düşündük, taşındık, böyle bir video yapalım dedik. Kız ayrılmak istiyor ama ne yapabilirim? Sürekli bana karşı çıkıyor. Ayrı zor sevmek olmaz. Sev kalsanız da seni sevmeyecek. Aga ben ne yapabilirim acaba? Yazdım. Bu dostumuza zaten videoda olduğumuzu söyledik. Aga ben ne yapabilirim acaba? Nasıl ayrılayım? Direkt engelleyeyim mi? De ki evet. Ne diyeyim? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Kız ayrılmıyor. Kız yani nasıl söyleyeyim? Kız tutturmuş ayrılacağım diye ama ayrılmıyor. Aga be.
Tamam. Senin kararın, karşı çıkmayacağım. Hayatında mutluluklar diye. Arkadaş kalmak istersen de oraya bir şeyler yaz, yaz işte dedi. Böyle oraya hala arkadaş olabilir miyiz diye ekle. Yani yaz demek istiyor sanırım dostumuz. Bu çok mükemmel bir cevap. Evet, cevaplandırdığın için teşekkürler. Videoda mısın? Ona göre yazacağım. Aga be. Aga be, ben zaten sana söyledim ki videoda olduğumu. Evet. Zaten videodayım. Evet, doğru yazdım. Mesela şu an ya bak benim sevgili bana karşı çıkmıyor. Onu sevgili soralım. Ona cevap vermek zorundayım. Aga be. Merhaba arkadaşlar. Herkes dedi ayrılmak istiyor.
Wanna make sure everything is alright. I wanna see through the heart that bears it all.
Ayrılmak sadece mesajlar atıyorlar. Ayrılmak istiyorsa ayrıl. Bakın. Arkadaşlar net bir cevap. Görüyor musunuz? Net bir cevap.
My heart is modular.
Sana dedik videodayız. <laughs> Ya sana zaten söyledik yani. <laughs> Ya sana zaten söyledik video olduğumuzu. Neden diyorsun ki yani? Dostumuza videoda olduğumuzu söyleyelim bu arada. Bu arada videodayım. Lütfen bize bir tepki videosu izle. Cevaplandırdığın için teşekkürler. Belki de ilgi istiyordur, kelebek etkisi oluştur. Aga be. Yok ya. <laughs> Videodayım. Diye videoya denk geldik. Aga be. Önder bir mesaj karıştırmadı mı? Yalan söyledi. Aga be lan bu ne? Gerçek böyle saygılı arkadaşlar takipçileri var. Teşekkürler hepinize. Kesin dedim bu sevgili yapar dedim aslında. Aga be, görüyor musunuz arkadaşlar? Takipçim bile, arkadaşım bile yandan söylüyor.
Make sure everything is alright. I wanna see through the heart that bears it all.
Böyle inanmıyor sevgili yaptığıma. Görüyor musunuz gençler?
Take it apart, throw it away, put it back together.
Aga be. Ama ne bileyim ya şey yapmıyor. Tekrar beklemiyor aga be. Tanımışsın demek ki beni. Aynen. Aynen. Arkadaşımız takipçimiz takipçimizi tanımış yani. Bakalım neler olmuş. Emre'yi bulalım, birazcık dalga geçelim. Dalga geçmeyen direkt bunu lütfen. Evet. Ne yazsak acaba? Ne olabilir?
My heart is modular.
Emre ayrılmamızı istiyorlar lan. Ayrılmamızı istiyorlar lan Emre. Hadi hadi. Emre ayrılmamızı Diyorlar. Bakalım ne yazacak. Bu arada Emre MSP'ye yeni başladı. MSP'nin çok böyle iyi bir zamanında vermedik çünkü MSP kasıyor. Evet, ayrılmak istiyor ama ya ama ben seninle birlikte olmak istemiyorum. Git abi. Bak. Ne sevgili lan bu? Lan oğlum. Zaten diyorlar ki ayrıl. Ayrıl diyorlar lan oğlum. Sen istiyorsan yeşil konuşsun. Ne diyeyim? Destiny'yi. Şaka şaka. Ne uzatıyorsun ya? Aynen öyle ya. Ne uzatıyorsun ya? Lan istemiyorlar ya, nasıl söyleyeyim? Arkadaşlarım da dediler ki yani uzatma, ayrıl. Yani bırak gitsin yani. Bırak gitsin, o yolun burasında gidiyorsa sen diğer tarafına geç, oradan git diyorlar lan. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım? <laughs> Arkadaşlar bu videoda yani nasıl söyleyeyim? Bu video benim en, en çok güldüğüm bir video arkadaşlar. Yani bu çok böyle nasıl söyleyeyim? Bunu kutlamalıyız yani arkadaşlar. Bunu biz kutlayalım. Bak hala durumunu silmemişsin. Engelliyorum lan. Engel. Bastım ya. Engelle ya. Bu bir şeyden anlamaz. Bu bir şeyden anlamaz. Destiny'yi engelledim. Aynen.